Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi üçün ilk videosu şöyle çok şirin, çok güzel bir eldiven olsun istedim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve severek örersiniz diyorum. Arkadaşlar bu eldiveni hiçbir kanalda görmedim. Ee, sanırım ilk defa ben yapıyorum. Yine Pinterest'te gördüğüm modellerin karışımı diyelim. Bu şekilde hiçbir yerde göremezsiniz. Biraz o resimden, biraz bu resimden birleştirerek şöyle harika bir şey çıkardım ortaya. E, modellerden esinlenerek yaptığım yine çok hoş ve çok güzel bir model oldu. Evet arkadaşlar, hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. İplerim Alize'nin Cotton Gold ipleri ama sizler dilediğiniz tüm iplerle yapabilirsiniz. Kullandığım tığ numarası ise şöyle iki nokta elli milimlik tığ. Ama sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki benim elim biraz sıkı olduğu için biraz küçük tığlar kullanıyorum. Evet, şöyle arkalı önlü göstermek istiyorum. Renk konusunda da e, arkadaşlar ben şöyle e, birkaç renk kullandım. Sizler tek renkte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce hemen şunu da söylemek istiyorum. Ee, yeni yıla iki yüz bin kişi olarak e, girdik diyorum ben. Çok sevinçliyim. iki yüz bin kişi olduk. Kocaman bir aile olduk. Tüm takipçilerime tek tek teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekerek başlıyorum. beş model yapacağım ve kırk tane zincir çekeceğim. Her model sekiz zincirden oluşuyor. Şöyle hemen ipime bir düğüm attım ve toplamda kırk tane zincir çekip dönüyorum. Ben zincirimi çektim. Toplamda kırk tane zincir çektim. Artı bir zincir çekiyorum. sekiz ve katları artı bir zincir çekiyorum. Ben toplamda kırk bir tane zincir çektim. Şöyle zincirimi düz tutuyorum. Ve ilk çektiğim zincire batıyorum. Şöyle bir kaydırma yapıyorum.
Bir zincir çektim ve aynı bölüme batıp bir sık iğne yaptım. Biraz daha yakınlaştıralım. Burada tığın başını iki kez doladım ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Ve şöyle iki iki ilmek kapatarak üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda yedi tane aynı zincirin içine üçlü trabzan yapıyorum. Tığın başını iki kez doladım. iki iki ilmek kapatarak üçlü trabzan yaptım. Toplamda yedi tane. dört oldu. beş, altı ve yedi. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Burada hiç zincir çekmiyorum. Tığın başını iki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire şu şekilde battım ve yine buraya yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine aynı şekilde zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire başını dolamadan battım. Burada sık iğneyi de yapabiliriz, kaydırma da yapabiliriz. Bakın iki tane modelimi yapmış oldum. Burada hemen iki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire yine yedi tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. yedi tane üçlü trabzanımı yaptım. Ve burada bir sık iğne ile başlamıştık. Hemen oraya batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şimdi burada diğer renge geçeceğim. İpimi koparacağım. Ama sizler e, ben ip koparmak istemiyorum ve tek renk yapmak istiyorum derseniz hemen onu da göstermek istiyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle ortaya geliyoruz.
Bir zincir, tekrar aynı yere batıyorum ve burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını iki kez dolayıp hemen bakın şu iki motif arasına batıp hemen buraya bir üçlü trabzan, üç zincir, tekrar aynı yere batarak üç tane e, üçlü trabzan yapıyorum, bir tane. Bakın başlangıcı ip koparmayacaksanız bu şekilde. Ama ben ip koparıp başka renge geçeceğim için hemen burada şöyle bir zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum ve diğer rengime geçeceğim. Gördüğünüz gibi ilk sıram bu şekilde. Zincir çektiğinizde muhakkak bileğinize geçirin ve tam geldiğinden emin olun. Ona göre zincirinizi çekin. Hemen diğer rengime geçiyorum. İpimi bir düğüm attım ve herhangi bir şöyle modelin tepesinden başlıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine battım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını iki kez doluyorum. İki model arasına batıp buraya bir üçgen yuva yapıyorum. Üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. Tığın başını iki kez doladım. Tekrar aynı yere batarak üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar bakın şurayı saymıyorum. Şurası trabzan değil. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Tığın başını iki kez doladım. İki model arasındaki kaydırma yere, yerine batıyorum ve üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. iki kez doladım ve üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. üç tane zincirimi çekiyorum ve ilk yaptığım sık iğnenin tam tepe noktasına batırıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Burada hiç zincir çekmedim. İki kez doladım. Bakın. Hemen üçgen yuvamın içine batarak toplamda yine yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın burada yaptığım sık iğnenin tepesine battım, kaydırma yaptım. İki kez doladım. Yine üçgen yuvamın içine batarak toplamda yedi tane üçlü trabzan. iki, üç, dört, pardon, dört, beş, altı ve yedi. Hiç zincir çekmiyorum. Önümdeki sık iğne tepesine battım, kaydırma yaptım. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde olacak. Daha sonra iki kez doladım ve yine yedi tane üçlü trabzanımı yapıyorum üçgen yuvamın içine. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yedi tane üçlü trabzanımı yaptım. Sıramın sonuna geldim. Burada iki model arasındaki sık iğneye batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum bu şekilde. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bu sıramı da bitiriyorum. Diyeceksiniz ki bu artık ipleri ne yapacağız? Artık ipleri arkadaşlar saklaması çok kolay. Diğerinde ben hemen sakladım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlar nasıl saklayacağız biz bu artık ipleri diyor. Hemen şöyle kısaca göstermek istedim sizlere. Bakın şöyle iplerin arasında geçiriyoruz. Hiç kesmeyin. Ne kadar uzun şöyle aralara sıkıştırırsak o kadar sağlam olur. Evet. Şöyle hemen ucunu keselim. İşte ipim saklandı. Diğerini de aynı şekilde buraya saklayacağım. Bakın hiç ipten görüntü yok. Yani çok basit. Ama yine de dediğim gibi tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle hemen çok güzel bir pembe rengim var. Pembe rengime geçiyorum. Zaten model artık bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hemen modelin tam ortasında dördüncü trabzanın tepesine batarak başlıyorum.
Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. İki kez doladım ve yuva yapıyorum. Üçlü trabzan, üç zincir, tekrar aynı yere batırarak üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine battım, sık iğne. bir, iki, üç zincir, iki kez doladım. Hemen iki model arasına batarak üçlü trabzan, üç zincir, tekrar aynı yere batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, battım, kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuma geldim. üç zincir çektim ve önümdeki sık iğneye batıyorum, kaydırma yapıyorum. Burada iki kez doladım. Az önce yaptığımızın aynısı. Üçgen yuvaların içine yedişer tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, bir şey oldu elime. <laughs> Niye böyle oldu bilemedim. Ve yedi. Hemen sık iğne tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. İki kez dolayıp yine üçgen yuvamın içine yedi tane ikili trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde modelimiz zaten gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Şöyle şu kremi de sayarsak üç sıra yapmış olduk. iki sıra daha yapıp döneceğim ben arkadaşlar. Benim için beş sıra ideal. Şöyle elinize geçirdiğinizde şuraya kadar geldiğinde, şu kadar geldiğinde idealdir. Daha sonra parmak kesimini yapacağız. Ben bu sırayı ördükten sonra iki sıra daha örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben toplamda bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. Şimdi burada parmak kısmını oluşturacağız. Yine ipime bir düğüm atıyorum. Ve yine herhangi bir modelin tepesinden başlıyorum, dördüncü trabzandan. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Parmak bölümünü nereye yapacaksanız oraya kadar bu şekilde örüyorsunuz.
Şöyle kafanızı karıştırmadan ben şöyle göstermek istiyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yuvamı yapıyorum. Evet. Bakın burada parmak kesme yerimizi yapabiliriz. Şimdi üçgen yuvamı yaptım. Burada üç zincir çekiyorduk. Tam tepeye batıyorduk. Burada tepeye batmayacağım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığın başını iki kez doladım. Hemen bakın iki model arasına batıyorum. Ve hemen buraya yuva yapıyorum. bir, iki, üç. Evet, üçgen yuvamı yaptım. Bakın burada parmağımızı kesmiş olduk. Şöyle göstermek istiyorum. Ben yedi zincir çektim. Sizler şöyle elinize taktığınızda parmağınızdan rahat geçiyorsa problem yok. Eğer rahat geçmiyorsa daha fazla veya daha az zincir çekebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bana yedi zincir yeterli oluyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Bu şekilde sadece burası değişik arkadaşlar. Diğer tarafları yine aynı şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Yine üç zincirle bitiriyorum. Kapattım. Yine arkadaşlar üçgen yuvalarımın içine yedişer tane ikili trabzanlarımı yapacağım. Şuraya gelene kadar yine trabzanlarımızı yapalım. Burayı da hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın buraya geldim. yedi tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra burada yedi zincirim vardı. Hemen şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Kaydırmayla kapattım. İki kez doluyorum ve hemen diğer yuvaya geçiyorum. Ve yedi tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi parmak kesimi bu kadar kolay. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet. Sıranın sonuna geldim. Yine aynı şekilde bitiriyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve hemen şöyle göstermek istiyorum.
Bakın parmak kesim yerimiz burası. Ve bir sıra daha ördüğümüzde bence yeterli olacaktır. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu şekilde bile kullanılabilir diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde bir sıra daha aynen bu şekilde devam edeceğim. Şöyle yine başlangıcıyla devam edelim. Yine pembeyle bitireceğim. Evet, yine ipime bir düğüm atıyorum. Yine herhangi bir modelin tepesinden başladım. bir, iki, üç ve yine yuvalarımı aynı şekilde devam ediyorum yapmaya. Bu şekilde bir sıra daha yapıp bilek kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben son sıramı da bitirdim. Hemen şöyle elime takıp göstermek istiyorum. Bilek kısmını yapmadan bu şekilde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok ama çok şık duruyor. Ee, hemen bilek kısmına da geçelim isterseniz. Şöyle kremle başlamıştık. Yine aynı şekilde bir sıra krem bilek kısmına örmek istiyorum. Tekli trabzan olarak. Şimdi hemen modelin şöyle bakın. Şu modelin dibinden başlıyorum. Şöyle iki zincir çektim. Arkadan da ipimi yürüteceğim. Bakın şu aradaki zincirlere üç tane tekli trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Hemen yandaki zincire geçiyorum. bir, iki, üç. Hemen modelin şurada gördüğünüz tam dibine de bir tane yapıyorum. Daha sonra zincirlere geçiyorum. Bakın bir, iki, üç. Hemen şöyle kısa bir özet geçeyim. Anlatmadan edemeyeceğim. Arkadaşlar bileğiniz e, küçükse bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ama kalın bir bileğiniz varsa bakın şuralara da batabilirsiniz. Şu şekilde bir arttırma olur ve bilek kısmı daha da genişler. Onu da söylemek istedim. Daha da genişletmek isterseniz aralardaki zinciri dört tane e, tekli trabzanları dörder tane yapabilirsiniz. E, ben şöyle kendi bileğime göre ayarladım. üç tane ara zincirlere yapıyorum tekli trabzanımı.
Ve bir tane de modelin tam dibine yapıyorum. Yani şuradaki sık iğne bölümüne çalışmıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasına şu şekilde batıyorum ve kaydırma yöntemiyle devam ediyorum. Aynı renkle devam edebilirsiniz ama ben yeşile geçeceğim. Şöyle bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Yeşil rengime geçtim. İpime bir düğüm attım ve herhangi bir yerden başlıyorum. Şöyle trabzan tepesine battım. Sık iğne ile tutturdum. İki zincir çektim. Şöyle arkadan da ipimi yürütüyorum. Tığın başını doladım ve arka ilmeklere batarak ikili trabzan yapıyorum. Başka bir işlemim yok. Bakın şöyle arka ilmekten tutturarak sadece arka ilmeğe, bir tek ilmeğe batarak ikili trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Şöyle arada iplerimi yürütüyorum, kesmesi ve saklaması daha kolay olsun diye. Bakın şu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Şöyle ilk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tığın başını doladım ve yine arka ilmeklerden batarak ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde üç sıra yapacağım toplamda arkadaşlar. İkinci sıradayım. Bir sıra daha yapacağız. Daha sonra da sık iğne ile bitireceğiz. Evet, bu şekilde ben bu sırayı bitirdikten sonra bir sıra daha aynı yöntemle örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Yeşil renkle toplamda üç sıra ördüm. Ve yine aynı yöntemle kapatıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Ve hemen önümdeki ilmekleri yine arkadan batarak bu sefer bir sıra sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar bu bölümde lastik de yapabilirsiniz. Bu bölüm tamamen size ait. E, bilek kısmını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bilek kısmı yapmayabilirsiniz. Ben bu şekilde çok hoşuma gitti.
Bu şekilde yapmak istedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi bilek kısmını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın son sırayı da bu şekilde sık iğne ile bitiriyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve eldivenimi bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaya şahane bir şey çıktı. Evet, hemen şöyle hızlıca ipimi kesmek istiyorum. Evet. Şöyle hızlıca saklayalım. Sizler daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Şöyle hemen elime getirip göstermek istiyorum bu güzelliği sizlere. Gördüğünüz gibi ben bayıldım. Diğer teki de burada arkadaşlar. Gerçekten yine çok severek anlattığım modellerden biri oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Şu bölümü şöyle sık iğne ile çerçeveleyebilirsiniz. Onu da e, unutmadan söylemek istedim ama benim için önemli değil. Bu şekilde de hoş oldu. Ama çerçevelemek isterseniz çerçeveleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu eldiven hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorum bölümüne düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.